Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olarak görevlendirilen Alper Gezeravcı, uzaya gitmek için son hazırlıklarını tamamladı. Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu, dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek. Bu tarih, Türkiye'nin uzaydaki ilk adımlarını atacağı önemli bir döneme işaret ediyor. Alper Gezeravcı, bu misyonda İspanyol, İtalyan ve İsveçli astronotlarla birlikte görev alacak, böylece uluslararası bir ekip içinde yer alacak. Görev arması, Türkiye'nin tarihine vurgu yaparak dikkat çekiyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda, Alper Gezeravcı'nın misyon sırasında kullanılacak armayı tanıttığı bir videoyu paylaştı. Armada, sekiz köşeli Selçuklu yıldızı, ay yıldızlı Türk bayrağı, on altı Türk devletini temsil eden yıldızlar, Cumhuriyetin yüzüncü yılına ithafen yüz sayısı ve turkuaz renkli Türkiye haritası gibi detaylar yer alıyor. Alper Gezeravcı'nın misyonu sırasında gerçekleştireceği on üç farklı bilimsel deney, biyoloji, tıp, malzeme bilimi ve genetik gibi çeşitli alanları kapsayacak. Bu deneyler arasında, Muş Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki öğrenciler tarafından hazırlanan bir deney de bulunmaktadır. Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu, uluslararası alanda dikkat çekici bir adım olarak öne çıkıyor. Araçtaki astronotların görev dağılımı, bir komutan, bir pilot ve iki görev uzmanı olarak belirlenmiştir. Albay Gezeravcı, bu ekip içinde görev uzmanı olarak yer alacak. Uzay yolculuğu yaklaşık olarak on dört gün sürecek ve bu özel misyon, Axiom Space tarafından düzenlenecek. Crew Dragon uzay aracı, Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nde konumlanmış olan fırlatma kompleksi otuz dokuz A'dan kalkarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru yol alacak. Astronot ekibi, görevlerini tamamladıktan sonra araç okyanusa iniş yapacak. Bu süreç, hem ekipmanın güvenli bir şekilde uzay istasyonuna ulaşmasını hem de başarılı bir şekilde tamamlanan görev sonrası emniyetli bir inişi içerecek.